Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün erken, yani yaklaşık bir hafta 5 gün kadar erkenden bir Project Pan güncellemesi çekiyorum. Çünkü aile evime dönmeyi planlıyorum bir hafta için. Ve hani orada geldiğimde tekrardan bunu çekmek için biraz geç kalmış olacağım. O yüzden şimdiden çekeceğim. Bazılarında hedefime ulaştım, bazılarında ulaşmama çok az kaldı. Onları da hani kullanıp ulaşıp ondan sonra yeni seçtiğimiz ürünlerle devam etmek istiyorum. O yüzden çok uzatmayalım dedim. İlk olarak normalde Project Pan olarak saymadığım, günlük kullanıma koyduğum ve bir amaç belirlemediğim ürünlerle başlayacağım. Bunları kafama göre değiştiriyorum. İlk bahsetmek istediğim Wet n Wild'ın Soft Ivory fondöteni. Bunu toplamda 6 kere kullanmışım bu ay. Geçen ayla birleştirdiğimiz zaman 23 kere kullanmışım. Şu şekilde bir ilerleme görünüyor. Geçen ay çok daha fazla ilerlemiştim. Bu ay sadece 6 kere kullandığım için çok ilerlemedi. Yani çok az, 1 milimetre falan ilerlemişti. Bunu projeden çıkarmak istiyorum. Çünkü bence yeterince kullandım ve artık fondöten kullanma zamanım birazcık geçti. Yani geçen ay daha fazla böyle kullanmak istiyordum. Cildim de buna daha ihtiyaç duyuyordu kendi görüşüme göre. Ama bu ay çok fazla buna ihtiyaç duymuyorum. Kapatıcıyla da idare edebiliyorum. Ben çok vaktim de olmuyor. Hem sınav zamanıma denk geldi, kullanamadım vesaire. O yüzden önümüzdeki ay bunu çıkarmak istiyorum. Bir de bunu kullandığım için geçen ay mesela diğer ten ürünümü hiç kullanmamıştım. Bu ay birazcık daha ona ağırlık verdim buna nispeten. O yüzden hani önümüzdeki ayda onu projede bulundurup bunu çıkarmak istiyorum. Diğer ten ürünü demişken bahsettiğim o ürün de Paese'nin bu DD Cream'iydi. Bunu bu ay 5 kere kullandım. Toplamda da 5 kere kullandım. Geçen ay Wet n Wild'ı kullandığım için bunu hiç kullanmamıştım. Açıkçası şöyle bir havasını alırsak eğer bayağı gidiyor. Yani şurada falan. Sıkınca fışkırıyor ama içinde az ürün var. Bunu önümüzdeki ay bitirmek istiyorum. Tek bunu ten ürünü olarak koyuyorum. Dediğim gibi 5 kere kullanmıştım. Kullanım hedefi yok bunlarda. Bitirene kadar kullanacağım. Genelde ya bitirene kadar kullanıyorum ya da artık tam olarak hakkını aldığımı düşündükten sonra bitiriyorum. Genellikle de baz ürünlerim var burada, ten ürünlerim. Bir diğer ürünüm ise Beaulis'in Chilling Ruju. Bu ruju toplam bu ay 9 kere kullanmışım ve bütün sene toplamda 121 kez kullanmışım bu projelere başladığımdan beri. Bu şekilde kaldı. Normalde daha fazla kullanabilirdim ama bu ay projede yaklaşık 3-4 tane dudak ürünü olduğu için bunu çok kullanmadım. Ve 9 kere kullandığım için çok bir şey olmadı. Şu kadar ilerlemişim sadece bu ruju da. Ama ruju bayağı azalttım. Projede kalmaya devam edecek. Önceleri bunu bitirmek için çok hevesliydim ve çok fazla buna yöneliyordum ama şu sıralar buna zaten ihtiyaç duydukça bunu kullandığımı fark ettiğim için çok üstüne düşmüyorum. Hani ihtiyaç duydukça kullanıyorum. Her zaman elimin altında dursun. Bu şekilde devam edebiliriz bununla yolumuza. Bir diğer ürünümüz Revolution'ın Eyebright kapatıcısı. Bu ay bunu toplam 11 kez kullanmışım ve tüm kullanımlarımın toplamı ise 71. Bu projemde kalmaya devam edecek. Az kaldığını düşünüyorum içerisinde ama 3 mililitre bir ürün için çok fazla gidiyor. Yani normalde ben bunun en fazla 3 ay dayanacağını düşünmüştüm. Daha da uzun süredir kullanıyorum. Genel bir aydınlık verdiği için yüzünüzde kullanmaya hiç müsait değil.
Bu yüzden de ben bunu yüzümde dedim ya artık fondöten veya genel bir ten ürünü kullanmak istemiyorum diye. Vaktim olmuyor sabahları bunu yapmaya. Beaulis'in Close It kapatıcısıyla kombinliyorum. Bunu bu ay toplam 15 kez kullanmışım. Toplamda da 22 kez kullanmıştım. Geçen ay almıştım bunu. Bahsettim ondan. İkisini kombine kullanıyorum. Normalde bunu da muhtemelen daha çabuk bitirebilirdim ama bununla beraber kullanınca daha da uzun gitti bana. İkisinden de memnunum gayet. Projede tutmaya devam edeceğim. Bir diğer ürünümüz ise, bunu çok eğmek istemiyorum. Sadece kapağındakini kullandığım için şu an. Wet n Wild'ın Translucent Photo Focus Translucent Pudrası. Bunu bu ay toplam 20 kez kullanmışım ve ayların toplamında ise 72 kez kullanmışım. Beğendiğim bir ürün, yorumlarım hala aynı. Bir tık kuruttuğunu düşünüyorum. Yaza çok daha uygun olduğunu düşünüyorum. Blur efektini çok güzel veriyor. Gözenek görünümünüzü sıfırlıyor resmen. Çizgilerinizi falan da çok güzel blurluyor. Ürünün çizgileri dolmasını engellediğini düşünüyorum. Çok başarılı bulduğum bir ürün. Sadece çok açık tenliyseniz göz altlarınızı bir tık sarartabiliyor. Çünkü sarıya yakın bir ten rengi var bu ürünün. Beyaz değil. Bunların içinde en çok gelişme gördüğüm ürün ise şu an elimde yok. Çünkü bitirdim. Golden Rose'un Velvet Matte serisinden 12 numaralı mini rujunu bu ay toplamda 30 kere kullandım ve bitti. İçinde artık çıkardım. Aslında burada ama bazanın altında kaldığı için biten ürünleri oraya doldurduğum için onu şu an açamayacağım. Çok güzeldi. Tam boyunu da aldım. Açmadım daha tam boyunu. Bir süre onu kullanmayı düşünmüyorum. Bayağıdır bu ruju kullanıyorum. Hani o yüzden çok şimdi ona gitmeyecek elim ama açmayayım. Çok güzel bir ürün. Nötre yakın soğuk pembe alt tonluysanız ve nude ama çok biraz bir tık daha koyu bir nude istiyorsanız seveceksiniz. Pembe tonlu bir nude çünkü. İçinde sıcaklık barındırmıyor ama sıcak renklerle de güzel kontrast oluşturuyor. Özellikle kışa ve hafif o gösterdiğim Deborah Milano veya LYKD'ın Terra Sol allığı gibi allıklara çok yakışıyor. Ya sonbahar sonu kış ruju diyebiliriz buna. Çok memnun kaldım. Çok severek kullandım. Dediğim gibi tam boyunu da aldım. Yoluma onunla devam edeceğim. Mini boyu denemek güzel oldu bu açıdan. O bitti. Gelelim şimdi sayılı, yani normal proje üzerinden hedef koyarak ilerlediğimiz ürünlere. Bahsedeceğim ürün Sephora'nın Flushed Blush'larından 03 Coral Sunrise rengi. Buna toplam 15 kullanım hedefi koymuştum ve bu ay 12 kere kullanmıştım. 16 kere kullanmış oldum toplamda. Yani hedefimi geçtim. O yüzden projeden çıkaracağım. Bununla alakalı hemen görüşlerime gelecek olursak, çok beğendiğim sıcak alt tonlu böyle mercan turuncu bir allık oldu. Normalde turuncu allıklar beni hasta gibi gösteriyor. Hiç yakışmıyor. Ama bu soft renklerle çok güzel gidiyor. Yani neon neon durmuyor aslında yüzde. Bunu kullandıktan sonra elimden çıkarıp çıkarmayacağıma karar vereceğim demiştim ve çıkarmamaya karar verdim. Çünkü kendime aslında yakıştırdığım nadir mercan turuncu tonlarından birisi. Bahsettiğim gördüyseniz eğer Beaulis'in Sunset adlı bir allığı da vardı. Birçok kişiye çok yakışıyor ama ben de çok Hastalık hasta hasta duruyor o renkler. Silikon yapıda allıklar bunlar. Silikonlu allıklar. Topaklanma hiç yaşamadım. Güzel formüle edilmişler. Sadece bazen yamalanabiliyor. O yüzden tampon hareketlerle uygulamanızı tavsiye ederim. Elinizin üzerine alıp tampon hareketlerle uygularsanız veya işte bir fırçayla, kabuki bir fırçayla da o şekilde uygulayabilirsiniz. Daha güzel, homojen bir şekilde oturacaktır. Diğer türlü biraz yamalanabilir. Çünkü silikon bazlı allık olduğu için bu normal diye düşünüyorum. Şu an projemden çıkarıyorum ama benimle kalacak bir ürün. Bir diğer ürün ise Physicians Formula'nın Spotlight Primer'ı. Buna toplam 20 kullanım hedefi koymuşum. 12 kere kullandım bu ay ve toplamda 22 kez kullanmış oldum. Projeden aslında çıkarabilirim bu ürünü. Çünkü hedefime ulaştım. Ama sanki normal gidişatta kullandığım ürünler arasına eklesem daha güzel olurmuş gibi hissediyorum. Hani bir hedef koymaktansa oraya eklemek daha mantıklı olur. Çünkü bu hem her gün kullanabileceğim hem de elim gitmediği zaman da kullanmayacağım bir ürün. Yani ten ürünü kullanmadığım zaman durduk yere çok da kullanmıyorum bu ürünü. Ama çok beğenerek kullandığım bir ürün. O yüzden buna hedef koymaktansa diğer günleri rutine bindirdiğim, kullandığım ürünler arasına almak daha mantıklı olacaktır. Bir diğer ürünümüz Show by Pastel'in 54 numaralı bronzer'ı diyeceğim buna. Allık demeyeceğim. Kendisi allık diyor ama ben bunu bronzer olarak kullanıyorum. Toplamda 20 kullanım hedefi koymuştum buna. Bu ay toplam 19 kez kullanmışım. Bir kullanımım kaldı. Ama zaten projemin bitmesine 4 gün var. Düşündüğüm zaman bunu o zamanlarda kullanıp bitirebilirim. Yani yarın bile kullansam bu projeden çıkmış olacak artık. O yüzden bunu projeden çıkmış gibi bir seçim yapacağım. Yeni seçimlerimde bu projeden çıkmış gibi davranacağım. Bir kullanım sonrasında bunu projeden çıkarmayı planlıyorum. Bitirmek istediğim bir ürün aslında bu. Güzel de bir ürün ama yılın bu zamanlarına biraz sıcak kaçtığını düşünüyorum. Kurtarıcı oldu mu bu ay benim için? Oldu çünkü far paleti olarak seçtiğim palet tamamen soğuk renklerden oluşuyordu. Soğuk, soft, böyle pastel renklerden oluşuyordu. Sıcak bir tona ihtiyacım olduğu zaman hep bunu kullandım. Far olarak da bunu kullandım. Her türlü çok güzel bir ürün bence. Far olarak, tint olarak, dudak tinti olarak, bronzer olarak da güzel. Çok sıcak değil, kontrollü uygulanabiliyor. Çok aşırı pigmentli değil ama sürdüğünüz zaman da görebildiğiniz bir ürün. Cildinizle de güzel bütünleşiyor. O yüzden seviyorum. Bitirmek istiyorum ama seviyorum bu ürünü. Bahsedeceğim diğer ürünü Wet n Wild'ın Blossom Glow aydınlatıcısı. Toplam 20 kullanım hedefi koymuştum ve 20 kere de kullandım. Hep şuradan kullandım bu ürünü. Pek bir şey belli olmuyor. Sadece yüzeyinde fırça darbelerini görebiliyorum. Gerçekten çok güzel bir ürün. Ama sanki cildimle bütünleşen aydınlatıcılar kullanmaya çok alışkın olduğum için veya cildin kendi doğal parlaklığını gösteren ürünlere, güneş kremlerine vesaire kullanmaya çok çok alışkın olduğum için bunun bir tık cilt üzerinde toz toz durduğunu düşünüyorum. Yani ciltle çok bütünleşmiyor ilk sürdüğünüzde. Onu böyle süngerle veya fırçayla veya parmaklarınızla cildinize oturtmanız gerekiyor daha sonrasında. Bazen Physicians Formula'yı baz olarak kullandıysam veya parlak bir güneş kremi kullandıysam üstüne bunu geçmeyi çok da istemiyorum. O ıslak görüntüyü almak istemediğim için. Biraz kuru görüntü yaratıyor gibi. Toz olduğu için o kuru hissiyatı da alıyorum aslında. Ama Bütünleştirdiğiniz zaman cildinizle gayet güzel duruyor. Soğuk alt tonlu bir aydınlatıcı bu. Ama bence sıcak renklerle de güzel gidiyor. Rengi cildinizle bütünleştiği için. Projemdeki toz allık ise LYKD'ın Flamingo adlı allığıydı. Toplam 15 kullanım hedefi koymuştum. 18 kere kullanmışım bu ay bunu. Çok beğendiğim bir allık oldu. İlkbahara ve kışa gideceğini düşünüyorum bu allığın. Yaz ve sonbahar rengi çok değil bence. Çok güzel bir allık. Gül kurusundan ziyade daha böyle berry tonlarına gidecek bir allık. Çok beğeniyorum. Şey göremiyorum. Çok az fırça darbeleri var. Almaya devam etmek isterdim ama başka kullanmak istediğim allıklar da var. O yüzden onlara da biraz şans vereceğim. En azından yıl bitene kadar. O yüzden şimdilik buna veda ediyoruz ama gerçekten çok beğendiğim, kalıcılığını da çok güzel bulduğum, cildimle de çok bütünleştirdiğim, her makyaja giden, sıcak soğuk her makyaja giden bir allık olduğunu düşünüyorum. Makyajsız günlerinizde bile dahi kullanabilirsiniz bence. Çünkü ciltle çok güzel bütünleşiyor. Toz toz kesinlikle durmuyor. Cildinizin kendi rengiymiş gibi duruyor. Bahsedeceğim diğer likit allık ise bu ayda 3 tane allık koymuşum yani projeye. Missha'nın Juicy Pang serisinden VL02 rengi. Aslında görebiliyorum nerede olduğunu. Şurada şu anda. İşaretleyebilirim belki. Bunu bu ay toplam 5 kere kullanmışım. 7 kullanım hedefi koymuştum. Eski kullanımlarımla birleştirdiğim zaman aslında 7'yi buluyorum. Tam 7'yi buluyorum geçen ayla birleştirdiğimde. Projeden çıkarmalı mıyım? 2 kere kullanınca zaten çıkaracağım da. Şu an için bir düşünüyorum. Projeye koymakla bence akıllılık etmişim. Yani iyi ki koymuşum bunu projeye. Çok fazla hedef koymadığım için de doğru bir karar verdiğimi düşünüyorum. Bunun sayesinde ve kullandığım far paleti sayesinde bu ay çok fazla mor giydim. Gerçekten o kadar fazla mor, lila, işte mavi tonlarından giyindim ki artık sıkıldım yani onlardan. O yüzden bunu iki kere daha kullanırım ama ondan sonra uzun bir süre bunu kullanmayacağımı düşünüyorum. Güzel. Bence bahsetmiştim, birazcık alttaki ürünü kaldırıyor. Pigmenti kontrol edilebilir derecede. Alttaki ürünü kaldırması haricinde bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Kalıcılığı da güzel. Çok fazla kalıcı olduğunu düşünmüyorum ama kontrol edilebilir bir ürün. Ayrıca şu olayını da sevdim. Islak ıslak bir ürün olduğu için cildim çok kuru görünüyorsa o görüntüyü de alıyor. Cildimin doğal rengine de gidiyor aslında. Hani beğendim. Güzel bir ürün. Wow oluyor muyum bu seriye? Olmuyorum. İhtiyaç oldukça kullanıyorum bunu. Mesela lila giyiniyorsam, mor giyiniyorsam yani gidip illa elimdeki allık için zorlamıyorum kendimi. Bunu kullanabilirim yani. Bir diğer dudak ürünüm ise bu son dudak ürünüm. Golden Rose'un bu Miss Beauty serisinin Strawberry Lip Oil'ı. 10 kullanım hedefi koymuştum. 9 kere kullanmışım ama ondan önceki aylarda bunu sayısız kez kullandım yani. Tam doluydu. Şu an şurada. Tam şu Golden Rose yazısının altında. Şurada bir şeffaflık var. Güzel ama bence bu seri biraz neon neon parlıyor. Yani çok fazla mesela siz sürüyorsunuz. Zamanla bunun rengi daha da neonlaşmaya başlıyor. Ben ne hale geldiğimi anlamıyorum. Yani aslında öyle bir görüntü istemiyorum ki sürdüğümde de öyle bir görüntüyle karşılaşmıyorum. Ama daha sonra dudaklarım şu renk oluyor gerçekten de. Böyle düşünün.
Bu renk oluyor dudak. Kontrol edebildiğim bir ürün değil. Dudaklarımı nemlendirmesi için kullanıyorum. Nemlendirme konusunda çok başarılı. Gerçekten de gloss ve dudak yağı farkını görebildiğiniz bir ürün. Bu anlamda başarılı buluyorum. Diğer renginde de arada bence fark var. O gerçekten de cherry, yani birazcık daha kırmızıya yakın bir pembeliği var. Mercana daha yakın o. Bu daha soğuk alt tona, bayağı hani soğuk soğuk bir pembe, Barbie pembesine doğru gidiyor. Muhtemelen pH ile alakalıdır diye düşünüyorum ama el üzerinde falan da böyle. Yani sadece dudakla alakalı değil veya herhangi bir yüzeyde de böyle. Sonradan rengi aşırı dönüyor. Kendisine bir kullanımdan sonra veda edeceğiz. Videoyu kapattıktan sonra dudaklarımı nemlendirmek için sürer ve projeden çıkarırım. Proje dahilinde olan son ürünüm ise Beaulis'in göz kalemi. Twisted'lerden copper rengi olması lazım. Aynen, copper renkli göz kalemi. Göstereyim. Bunu işaretlemiştim çünkü. Şu kadar gelişimi var. Normal tam boyu böyle. Bu kadar gelişimi var. 23 kez kullanmışım bu ürünü. Toplam 20 kullanım hedefi koymuştum. Güzel mi? Beaulis'in göz kalemlerini ben beğenmiyorum. 3 kere 3 tane ürün denedim Beaulis'ten göz kalemi olarak. Üçünü de beğenmedim. Yani güzel evet ama bu parça parça sanki maskara gibi dökülüyor. Gözümün içine dökülüyor, üst kirpiklerimde dökülme yapıyor. Benek benek dökülüyor. Yani göz kaleminin dökülmesi bana çok tuhaf geliyor açıkçası. Çünkü ben maskara kullanan biri değilim. O yüzden hani evet bunu bitirebilirim ama çok memnun kalarak bitiremem açık konuşmak gerekirse. Rengi bu arada copper demişler ama copper değil. Hatta soğuk bir renk bence. Soğuk alt tonlu bir renk. Küllü bir renk. Küllü rengin içerisinde hafif ışıltılar var ama ışıltılar gözünüze çok belli olmuyor. Ki ben öyle isterdim zaten. Biraz demode durur diğer türlü. Genel olarak üst kirpik diplerime sürüyorum ben. İç üst kirpik diplerime. Güzel bir görünüm sağlıyor. Dolgunluk, orada bir kirpik dipleriniz dolu da görünüyor. Hani her türlü kullanabilirsiniz. Normal bir göz kalemi ne işi kullanıyorsanız kullanabilirsiniz. Akma ve dökülme yapıyor ama yani akmadan ziyade ki akma da yapıyor ama dökülme daha çok yapıyor. Parça parça dökülüyor bu ürün. O yüzden hatta bazen gözüm içine kaçtı, kaşındırdığı, sulandırdığı da oldu. Hani alerji değil ama döküldüğü için gözümün içine kaçıyor bu ürün. O yüzden çok Beaulis'in genel anlamda göz kalemlerinden çok memnun kalmadım. Kalem formatındaysa da yumuşak olmadığı için, yani kuru boya gibi olduğu için o da gözümün içine geçmiyor yani. Sorunlu olduğunu düşünüyorum. Etmek istediğim son ürün ise Essence'ın bu kontür paleti. Bunları toplamda burayı 17 kez, burayı da 18 kez kullandım. Bir kullanım hedefi koymamıştım buna. Gayet memnunum. İkili olması, ikisinin de kullanılabilir olması, ikisinin de alt tonu gayet güzel. Çok soğuk gibi dursalar da aslında sıcak tenlere de bence yakışır. Alt tonunuzun çok soğuk olmasına gerek yok bence bu ürün için. Sıcak tenlere de yakışır çünkü ton eşitleyici bir güneş kremi kullandığımda, ki onlar genelde pembe bazlı olur bilirsiniz, bunlar yüzüme bazen sıcak bile kaçabiliyor. O yüzden sıcak alt tonluysanız ama çok açık tenliyseniz bence siz de kullanabilirsiniz.
Bakmanıza fayda var. İndirimlerde kesinlikle değerlendirin. Kült de bir ürün zaten aslında. Şimdi geçelim yazı turamıza. 5 tane seçim yaptım. Vücut ürünü, göz renginle uyumlu bir ürün, en ucuz ürün, kendi alanını oluştur ve en yeni ürün kategorileri çıktı. Şuradaki ışığı kapatıp geliyorum. Vücut ürünü olarak zaten aslında vücut ürününün çıkmasını istiyordum. Çünkü vücut ürünü olarak bitirmesem de üzerine bir gelişme görmek istediğim bir ürün var. O da Isana'nın bu Body Butter to Oil, bu vücut yağı. Aslında ilk aldığım zaman yapısı çok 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 katı olduğu için elime hiç gelmiyordu. Yani eriyen bir balm değildi. Butter nasıl çevirebiliriz ki? Katı yağ değildi bu. Ben bunu sonra eczacılık tecrübelerime dayanarak <laughs> eritip içerisine bunun daha erime sıcaklığını düşürücü bir takım işlemler uyguladım ve birazcık daha yağ haline gelebilir oldu. Yani şu an daha kolay kullanabiliyorum. O yüzden aslında kullanmak istiyorum ve bir motivasyona ihtiyacım vardı. Bu iyi oldu. Bunun için bir kullanım hedefi belirlemeyeceğim ama kullandıklarımı sayacağım. Söylerim. Şöyle bir kapağı var. Kokusu çok parfümlü, sadece o beni çok rahatsız ediyor. Yani bunu nasıl yaptım sorarsanız eğer, genel olarak erimeyen yağlarınız varsa içerisinde bununla uyumlu olabilecek şekilde su bazlı jel ve sıvı, yani erime noktası, donma noktası çok düşük yağlar kullanırsanız eğer bunun sıvıya dönüşme kabiliyetini daha çok arttırırsınız. Yani erime noktasını bir tık düşürmüş olursunuz. O şekilde kullanabilirsiniz. Yani anlatabildim mi bilmiyorum ama böyle. Göz rengimle uyumlu bir ürün. I Heart Revolution'ın Revo Pooches paletinden. Burada gösterebileceğim Roll Over rengi var ya, bu renk. Bunu seçiyorum. Bir swatchlayayım. Bu rengi seçiyorum çünkü bu çok böyle nadir bulunan renklerden biri ve benim göz rengime şu şekilde uyumlu olacağını düşünüyorum. Kahverengi ama içerisinde yeşillik ve kızıllık bulunduruyor. Gerçekten de benim göz rengime uyumlu olacağını düşünüyorum. Tanımlamasını bu şekilde yapabilirim. Bu rengi seçmeye karar verdim. En ucuz kategorisinden ise direkt bütün koleksiyonun en ucuz ürünü seçseydim dudak kalemlerine falan yönelirdim. O yüzden baktım şöyle bir allık kategorisinin en ucuz ürününü seçtim. LYKD'ın Rose Quartz allığı. Daha hiçbir projede kullanmadım ve aslında bir önceki ay projemde kullanmak istiyordum. Diğerinin daha uyumlu olacağı için onu kullanmaya karar vermiştim ama bu ay bunu kullanacağım. Hem de toz allıklarıma genel olarak daha hakim olmuş olurum. Bunu swatchlayacak olursam. Bunun da bu şekilde bir rengi var. Tam gül kurusu diyemem buna. Mercana bence kaçıyor. İçerisinde altın yansımaları var ama çok fazla değil. Güzel aslında. Diğer kategorim ise kendi alanını oluşturdu. Kendi alanını oluştur aslında tablodan istediğim bir öncülü seç şeklinde. Ben genel olarak kafama göre bir ürün seçiyorum ama oraya da oturtmaya çalışıyorum.
Benim seçtiğim ürün Pastel'in Show Your Joy serisinden 55 numaralı bu allığı. Daha LYKD'ın bir önceki ay kullandığım Flamingo renginin sanki likit versiyonu gibi. Bir tık daha koyu sadece bu. Ama yaydığınız zaman doğal ve açık bir renge dönüşüyor. Bunu A'dan Z'ye bir renk kategorisine girebileceğini düşünüyorum. Aslında çok da sokmaya çalışmadım herhangi bir kategoriye ama o kategoriye sokabilirim eğer bir yere sokacak olursam. Bunu kullanacağım. Bakalım buna da bir hedef koyarım illaki. Daha önce projeme sokmuştum ama YouTube'da o zaman yayınlamıyordum projelerimi. İşaretlemelerimi de yapabilirsem yaparım. Ve son kategorim ise en yeni ürün kategorisiydi. En yeni ürün olarak genelde zaten dudak, ruj ve gloss alışverişi yapmıştım. Oradan bu aya daha uyumlu olabileceğini düşündüğüm için Deborah Milano'nun Super Gloss'larından 09 Brown Rose galiba bunun adı. Bu rengi seçtim. Bunu da hemen bir swatch'unu yapayım. Bordo, kahverengi bordo gibi duruyor ama yaydığınız zaman daha böyle mor ve kahverengiye yakın bir alt tonu var. Şeffaf aslında bu ürün. Sadece dudakta şeffaf duruyor en azından bende. Ama swatch'ta daha böyle pigmentli duruyor. Sanki bir kullanmadım ama denediğim kadarıyla birazcık oradan oraya oynuyor gibi hissediyorum. Dudağınızın görünmesi ve daha doğal durması açısından güzel bir şey ama eğer siz tamamen opak bir ürün istiyorsanız bu çok mümkün değil. Yani bu aplikatörü oynattıkça ürün kalkıyor oradan. O yüzden çok performansı çok yüksek bulmadım aslında. Ama uzun süre kullanımda tabii ki de güncellerim bu yorumumu. Rutine bindirip kullandığım ürünler için ise kapatıcılarım ve Paese'nin DD kremi ve aynı zamanda pudram hala devam edecek. Onun haricinde normal projeye eklediğim ürünü bu ay burada kullanmak istiyorum. Yani rutine bindirdiğim ürünler arasına soktum. Essence'ın bu kontür ürününü. Bunu o ürünler arasında kullanacağım. Bahsettiğim Physicians Formula'nın Spotlight Primer'ını da aynı şekilde bunlara bir hedef koymayı düşünmüyorum o yüzden. Ekstra olarak ise projemde bir bronzer ürün olmadığı için kontür ürünü var. İstersem, kullanmak istersem diye bunu sokuyorum. Ama aslında amaç burada bronzer kullanmak değil, bu üründe olabildiğince ilerleme kaydetmek. Çünkü bunu bitirmek istiyorum. Bu Pastel'in Show Your Joy serisinin 54 numaralı bronzerı. Bunu bitirmek istediğim için rutine kullandığım ürünler arasına koyuyorum. Ve aynı zamanda ekstra bir aydınlatıcı seçmediğim için biraz da bunda gelişme görmek istediğim için Wet n Wild'ın Mega Glow aydınlatıcılarından bu Blossom Glow rengini o ürünler arasına seçiyorum. Bunları bir hedef koymuyorum dediğim gibi, sayacağım ama hedefsiz olarak kullanıma devam edeceğim. Evet, bu ayın Project Pan güncellemesi bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Siz neler yapıyorsunuz? Bu ürünlerden kullandıklarınız var mı? İlle Project Pan yapmak zorunda değilsiniz ama eğer hani ürünlerle alakalı merak ettiğiniz şeyler varsa, kullandıklarınız varsa yorum yazabilirsiniz. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok memnun olurum. Şimdiden çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.